Pek çok kişinin favori kokusu haline gelen Kibele'yi inceliyoruz. Kibele, İtalyan niş parfüm üreticisi olan Tiziana Terenzi'nin Kirke kokusunun muadilidir. Enerjisi asla dinmeyen, normal duruyorken bile gülümsüyormuş gibi görünen, sıkıcı bir ortama girdiğinde esprileriyle ortamı şenlendiren birini anımsatıyor bizlere. Yani her ortamda bulunmasını isteyeceğimiz türden bir arkadaş. Kibele genel beğeniye uygun olup kendini hızlıca fark ettirir ve resmen ortamdaki herkese ben buradayım diye bağıran bir kokudur. Neredeyse yirmi dört saat boyunca etkisini yitirmeden aynı performansla kokmaya devam eder. Dinamik ve enerjisi kesinlikle yüksek bir koku, negatif enerjiyi bizden uzak tutuyor diyebilirim. Hem yayılım hem de kalıcılık olarak yüksek puan almış kokulardan birisidir. Açılış notaları şeftali ve çarkıfelek meyvesiyle başlarken kalp notasında müge çiçeği, baz notasına geçtiğimizde ise vanilya ve misk ile tamamlanıyor. En çok belirgin olarak hissettiğimiz notaları çarkıfelek meyvesi, misk ve şeftali oluyor. Kibele güçlü kalıcılığı olan ve yayılımı efsane bir meyve bombası diyebilirim. Kadın ve erkeklerin rahatlıkla kullanabileceği, her iki cinse de çok yakışan unisex formda bir kokudur. Dört mevsim rahatlıkla kullanılabilen bir koku, meyveli ve çiçeksi içerikleri sebebiyle ilkbahar ve yaz aylarında çok daha fazla tercih ediliyor. Özet olarak, enerjisiyle dikkat çeken, meyveli, baskın içerikleri seven takipçilerimizin ülkemizde de çok büyük beğeni kazanmış bu parfümü kullanmalarını tavsiye ederiz. Daha önce bizden Kibele parfümünü alıp kullanan takipçilerimizin de kokuyla alakalı yorumlarını bu postun altına yazmalarını rica ediyoruz. Bir sonraki koku anlatım videosunda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.